Kulüp görevlerini hepiniz yapmışsınızdır diye düşünüyorum ve orada yapmış olduğumuz görevler sonucunda şeytan olarak 17 tane ödülüm var. Hemen hızlıca beraber açacağız. Bak bakalım neler çıkıyor şimdi. Bir tanesine basılı tuttuk, bakalım ne verdin? Oh güzel. Aksesuar devam. Devam kanki, bana daha çok şey lazım. XP sevmedim. Bir daha basılı tutarsın abi. <coughs> Ver bir şeyler, sprey. Ha, spreyinde yani çeşidi rengi güzel bir şeyler verseydim bari. İyice oğlum şeytanlaşmaya başladık. Bak bak basılı tutuyorum, abarttım iyice. Ne geliyor izle, ne geliyor. İşte görmüş olduğunuz gibi zebani boyu da böyle tekte indirirler. Zebani ortamlarda zebani gelmesi benim için çok da mutlu oldu. Bak şimdi bak. İyice büyütüyorum, sinirlendirdim, kızdırdım. Ekrana yaklaştırdım. Ne oldu? 500 tane kredi. Juju Reis de yükleniyor gençler. Siz de görevlerinizi mütemadiyen kesinlikle yapın. 100 mücevher de buradan aldık. Bak hala basılı tutuyorum. Şeytanı fena büyüttüm bu sefer de. Bak ne çıktı? Şimdi de güzel bir oyuncu rozeti çıktı. Rozet fena değildi. Bak onu kullanırız. 100 altın. Bunu sevmedim. 7 oldu. Aha da geliyor. Yükleniyor. Hadi oğlum ver artık. Ver artık. 9. da gelsin. Altına bağladın sen de ha. Altını üstünü sevmediğimi biliyorsun. İşte şimdi 15 tane de buradan gelecek. Bir 100 tane mecburen basılı tutacağız biliyorsunuz. Burada artık tekte açtırtmıyor. Juju yükleniyor. Juju'ya az kaldı. Juju'yu indiririz biz bu gidişte gençler. Juju da gelse de videosunu çeksek. 6 tane şeytan kartından bir tanesini çıkacak bakalım. Geri intikam. Güzel, kullanırız biz bunları. Evet, şu an itibariyle görmüş olduğunuz gibi benim bütün şeylerim bitmiş bulunmakta ve biz ne yapacağız? Birazdan ücretsiz başka bir şeylerimiz var mı? Onlara da bakmak istiyorum. <laughs> Pardon dedim ve 5 tane de şuradan varmış. Bunu da açtık. Juju Reis yükleniyor ve ben bu videoda da değişik şeyler yapabilir miyim diye baktım. Bak buradan da bir kredimi alırım. Oo, Juju Reis'e çok az kaldı. Buradan açacağız artık şimdi kupa kasmaca. Evet, kupa kasmaya bayılıyorum ve kupa kasacağım gençler. Hatta bu 1000 kupa olayı geldi. Kutu mutu veriyorlar. İyice kupa kasmak heyecanlandı ve kolaylaştı biliyorsunuz. Bunları söylemeye gerek yok. Sağdayım. Oğlum nasıl beceriyorsun lan tam uçta kalmayı? Sana helal olsun. Yani seninle uğraşacağım mı sandın Allah'ın Mortis'ti. Mortist neyse artist gibi bir şey oldu. Evet. O gol benim mi? Senin olsun. Hadi çocuk adam attı. 1-0 oldu. Haydi bakalım. Neyse ortaya alacağız o zaman. Bence bu buradan gelecek. Wi-Fi, Wi-Fi yapma Wi-Fi.
Saçma sapan bir ulti attım ama artık idare edeceğiniz. Oğlum bu Wi-Fi var ya içimden geçti benim ya. Osiris midir nedir? Oyun ne güzel ismi varmış lan. Osiris ne demek? Hadi uzatmayın gençler. Bak yani sonuç belli oldu muydu? Osiris'i görüyor musun? Çok delikanlı çıktı ama. Bilmiyor ki bizde çocuk adamla fare adam beraber işbirliği yapıyor. Bunlar fena. Osiris, Osiris. Ne oldu Osiris? Eyvah eyvah. Adamlar nasıl yakaladılar beni ya? Hep sizin yüzünüzden. Bir de Wi-Fi. Muhammed, benim çocuk adamımı gördün, oradan parçalıyorsun. Eyvah! Osiris'e gol attırdınız, size helal olsun. Neyse. Gelin lan. Osiris kaçtı. Eyvah eyvah. Utanmasanız yenileceğiz be. Size helal olsun. Yenilmeyi nasıl becerdik? Osiris'e şov yaptırdı gençler bunlar. Yapacak hiçbir şey yok. Kendilerinden utanmadılar da. Bir rakip ancak bu kadar küçümsenir. -3 yedirdiniz ya lan. Neyse. Hızlı hazır verin. Arada olacak böyle demek. Çok dalga geçenin böyle olur sonu. Ulan canım Mortis çekti. 800-800 kupa ama ben de alacağım. Hadi bakayım. Hazırı da verdim. Bir Mortis Show da ben yapar mıyım be? Kaç para lan bir Mortis Show?
£1 your shovel, £2 your pan.
Hadi. Hazır ver. Kaç para lan bir Mortis Show? Ben yapacağım. Of of of. Karşıda da o kadar uzak karakterler var ki aralarına bir girersem dağıtırım. Ama giremezsem onlar beni dağıtır. Haberiniz olsun gençler. Bilin bilin oynayın. Eyvah eyvah. Geldim çocuk adam. Merak etme geldim. İşte işte geldim. Geldim dostum be. Hop.
Day I'm shoveling.
Hepsini yedim lan var ya sorma. <laughs> Ne zaman havalansam hep başıma bunlar geliyor.
Ben böyle artık gizleneceğim size şov yapmak için. Hop. Bak bak bak, fake'i nasıl atıyorum, fake'i fake'i. Fake quick. İşimiz fake quick. Geldiniz mi? Gelirim. Orada karıştırırım orayı. Abuk subuk yerlere gitti ya. Oto basmayacağım bir daha. Neredesiniz lan? Eyvah. At ne? Hadi göreyim hadi. At Murat'tır hadi. Gole sen de atamadın. Hep bana yapıyorsunuz bu havayı. Oğlum o kadar kötü oynuyorum ki çaktırma. O nasıl ölmedi? Sen nereye sıkıyordun acaba? Gözün neye bakıyordu diye merak ediyorum. Oğlum at şu ultini artık at. Çocuk adam. Adamlar üstümüzden geçecek. Oradan geliyorum ben. Atacağım polis çağırayım. Ya hiç arkamdan desteklemiyorsun. Atsan şu ultini. Abi bu aksesuara basıyorum, şeye basıyorum. Bu niye nasıl ölmüyor ya? Aksesuar dönmüyor ki. Dönen kürekte değil miyiz lan yoksa? Aç ultini aç. Bana niye atmadın o topu? Hepsini yedirttirdim var ya. At ona da. Çocuk adam. Gol yemeyelim. Solu solu tutuyorum. Yemeyiz de atamayız da arkadaş, bu neymiş böyle ya. Neyse. Bu kupa kasamama da böyle olsun.